Merhaba dostum. Bugünkü eğitim videosunu podcast formatında hazırladım. Lafı uzatmadan doğrudan konuya girmek istiyorum. Bir arkadaşım ChatGPT'nin verdiği bilgilere güvenerek bir şirket hissesine yatırım yapmaya karar verdi. Rakamları kontrol etmedi. Kaynağı sorgulamadı. Nasıl olsa yapay zeka söylüyordur, biliyordur diye düşündü. Ama sonuç hiç de öyle olmadı. Para kaybetti. Çünkü ChatGPT'nin verdiği rakamlar gerçek değildi. Kulağa çok mantıklı geliyordu, özgüvenliydi. Hatta profesyonelce anlatılmıştı. Ama tamamen uydurmaydı. İşte bu podcast'te tam olarak bunu konuşacağız. Yapay zeka neden bu kadar emin konuşur, neden yanlış bilgi üretebilir ve özellikle para ve yatırım söz konusu olduğunda neden körü körüne güvenilmemesi gerekir? Bakın arkadaşlar, yapay zeka artık her yerde. ChatGPT, Claude, Perplexity hepimiz kullanıyoruz. Pazar araştırması yapacaksın, ChatGPT'ye soruyorsun. Kod yazacaksın, Claude'dan yardım alıyorsun. Hisse analizi lazım, Perplexity'ye yaptırıyorsun. Harika değil mi? Hayatımızı kolaylaştırıyor. Ama işte burada tehlikeli bir durum var. Çoğu kişi yapay zekayı her şeyi bilen bir bilge gibi görüyor. Bu hisseyi almalı mıyım gibi sorular soruyor. Gelen cevaba bakıp yatırım kararları alıyor. Hisse alıyor, satıyor, pozisyon açıyor, kapatıyor. Belki siz de yapıyorsunuzdur bunu. Ama burada devasa bir problem var. Çoğu kişi yapay zekanın nasıl çalıştığını tam olarak bilmiyor. Ve yapay zeka sandığınız gibi çalışmıyor. İşte bugün size tam olarak bunu anlatacağım. Yapay zekanın gerçekte ne olduğunu, yatırımda nasıl kullanılması gerektiğini ve en önemlisi nasıl kullanılmaması gerektiğini. Videoyu sonuna kadar izlerseniz yapay zekayı doğru kullanıp nasıl gerçek bir avantaj elde edeceğinizi öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Önce temelden başlayalım. Yapay zeka nasıl çalışır? Teknik bir uzman olmanıza gerek yok. Aslında yapay zeka her gün kullandığınız bir şey gibi çalışıyor. Cep telefonu klavyesi. Evet, aynen öyle. Şöyle düşünün. Telefonunuzda arkadaşınıza mesaj yazıyorsunuz. Bugün akşam yazıp cümleyi orada bırakıyorsunuz. Ne oluyor? Telefon hemen devreye giriyor ve size kelimeler öneriyor. Yemek, sinemaya, arkadaşlarla. Şimdi bir sorum var size. Telefon sizin planınızı biliyor mu? Hayır. Bu akşam ne yapacağınızı gerçekten biliyor mu? Hayır. Peki bu kelimeleri nasıl bu kadar isabetli öneriyor?
İşte kritik nokta burada arkadaşlar. Telefon sizi anlamıyor. Niyetinizi bilmiyor. Geleceği tahmin etmiyor. Sadece geçmişe bakıyor. Milyonlarca insanın daha önce yazdığı mesajlara bakıyor. Bugün akşam cümlesinden sonra insanlar genelde ne yazmış? İşte ona bakıyor. Çoğu insan bugün akşam yemek yazmış, yemek öneriyor. Bazıları bugün akşam sinemaya yazmış, sinemaya öneriyor. Bazıları bugün akşam arkadaşlarla yazmış, arkadaşlarla öneriyor. En sık kullanılan kelimeyi öneriyor. Yani telefon şunu diyor. Çoğunluk burada yemek demiş. O zaman en olası kelime bu. Telefon sizin aklınızı okumuyor. Geleceği bilmiyor. Sadece istatistiğe bakıyor. Ne sihir var, ne zihin okuma, ne de geleceği bilme. Sadece istatistik ve olasılık. İşte arkadaşlar, yapay zeka da tam olarak böyle çalışıyor. ChatGPT, Claude, Gemini hepsi aynı mantıkla çalışır. Sadece telefon klavyesinden çok daha fazla veriyle ve çok daha uzun cümlelerle. Mesela ChatGPT'ye şunu yazıyorsunuz. Bitcoin'in fiyatı. ChatGPT ne yapıyor? Daha önce okuduğu milyarlarca cümleye bakıyor. Bitcoin'in fiyatı ifadesinden sonra genelde ne gelmiş? Yükseldi mi? Düştü mü? Ne kadar oldu? En olası kelimeyi seçiyor. Sonra bir kelime daha. Sonra bir kelime daha. Sonra bir kelime daha. Ve sonuçta bir cümle oluşturuyor. Size kulağa mantıklı, akıcı bir cümle veriyor. Ama dikkat! Çok önemli bir nokta var. Bu cümle doğru olmak zorunda değil. Çünkü yapay zeka doğruyu aramıyor. Sadece en olası kelimeyi arıyor ve bu en olası kelimelerden oluşan mantıklı bir cümle oluşturmaya çalışıyor. Size ekonomiden bir örnek vereyim. Şu cümleyi düşünün. Merkez Bankası faizleri ve burada cümleyi yarım bırakalım. Bu cümleyi okuduğunuz anda beyniniz otomatik olarak devamını getirir. Büyük ihtimalle aklınıza şu kelimelerden biri gelir. İndirdi, artırdı, sabit tuttu. Çünkü bu cümleyi hayatınız boyunca defalarca bu şekilde duydunuz. Yapay zeka da tam olarak aynısını yapıyor. Ama kritik noktaya dikkat edin. Yapay zeka, Merkez Bankası'nın ne olduğunu biliyor mu? Hayır. Faiz politikasını anlıyor mu? Hayır. Ekonomiyi, enflasyonu, büyümeyi takip ediyor mu? Hayır. Peki o zaman bu tahmini nasıl yapıyor?
Çok basit. Eğitim sürecinde Merkez Bankası faizleri cümlesini milyonlarca kez gördü. Ve bu cümleden sonra çoğu zaman indirdi, artırdı ya da sabit tuttu kelimelerinin geldiğini öğrendi. Yani yapay zekanın bildiği tek şey bu. Ekonomiden anlamıyor. Merkez Bankası'nın ne yaptığını bilmiyor. Enflasyonun ne olduğunu kavramıyor. Sadece kelime örüntülerine bakıyor. Bu yüzden dışarıdan bakınca çok akıllı gibi görünüyor. Ama gerçekte yaptığı şey geçmişte gördüğü örüntülere dayanarak en olası kelimeyi tahmin etmekten ibaret. Şimdi en önemli kısma geldik. Birazdan anlatacağım bu üç gerçeği gerçekten anlarsanız, yapay zekayı yanlış beklentilerle değil, doğru şekilde kullanmaya başlarsınız. Birinci gerçek. Yapay zeka güncel bilgilere kendiliğinden erişemez. Birçok kişi şunu düşünüyor. ChatGPT internete giriyor, veri tabanlarını tarıyor, gerçek ve güncel bilgileri buluyor. Bu düşünce kısmen doğru ama çok kritik bir ayrıntı var. Temel yapay zeka modelleri, yani web araması aktif edilmemişse internete bakmaz. Hiçbir siteyi açmaz. Hiçbir veri tabanını sorgulamaz. Hiçbir resmi kaynağı kontrol etmez. Bir örnekle netleştireyim. Diyelim ki ChatGPT'ye şu soruyu sordunuz. Tesla'nın geçen ayki satışları ne kadardı? Yapay zeka ne yapıyor? Tesla'nın resmi raporuna bakmıyor. Güncel satış verilerini çekmiyor. Rakamları doğrulamıyor ya da hesaplamıyor. Onun yerine ne yapıyor? Daha önce eğitim sırasında gördüğü Tesla ile ilgili metinlere, haberlere ve yazılara bakıyor. Sonra da kulağa mantıklı gelen bir sayı üretiyor. Peki o sayı yanlışsa? Umurunda değil. Çünkü yapay zekanın görevi doğruyu bilmek değil. Onun görevi verilen cümleyi en olası şekilde tamamlamak. Bu yüzden bazen çok net konuşur, çok kendinden emin görünür. Ama söylediği şey tamamen yanlış olabilir. Ama dur. Eğer yapay zekayı web araması aktif olacak şekilde kullanıyorsanız durum değişir. Bu durumda internete bakabilir, güncel kaynaklara erişebilir, bazı verileri gerçekten kontrol edebilir. Yine de çok önemli bir noktayı asla unutmamak gerekir. Yapay zeka özünde hala bir tahmin makinesidir. Bu yüzden hangi kaynaklara baktığını mutlaka kontrol etmelisiniz. Tek bir cevaba güvenmek yerine birden fazla kaynağı karşılaştırmalısınız. Para, yatırım, sağlık gibi kritik konularda sizi resmi ve güvenilir kaynaklara yönlendirmesini istemelisiniz. Yapay zeka güçlü bir araçtır. Ama kontrol edilmezse sizi doğruya değil, kulağa doğru gelen yanlışa götürebilir.
İkinci gerçek. Yapay zeka her zaman çok emin konuşur. Ve işte en tehlikeli nokta tam olarak burasıdır. Yapay zeka yanlış bir şey söylediğinde bile son derece emin konuşur. Tereddüt etmez. Bilmiyorum demez. Şüphe eklemez. Mesela şöyle konuşabilir. Tesla geçen ay 50 bin aksattı. Tamamen uydurma olabilir. Bitcoin 2018'de 100 bin dolar oldu. Hiçbir zaman olmadı. Merkez Bankası yarın faiz indiriyor. Bilmesi imkansız. Ama yapay zeka bu cümlelerin hepsini sanki elinde net veriler varmış gibi, sanki az önce resmi rapora bakmış gibi son derece kendinden emin bir tonla söyler. Ve sorun da tam burada başlar. Çünkü insan beyni özgüvenli ve net konuşan bir kaynağı otomatik olarak doğru kabul etmeye meyillidir. Oysa yapay zeka doğruyu bildiği için konuşmaz. Gerçeği teyit ettiği için cevap vermez. Sadece elindeki geçmiş metinlere bakarak en olası cümleyi tahmin eder. Bu yüzden yapay zeka bazen çok akıllı gibi görünür. Ama aslında yaptığı şey olasılığı yüksek olan kelimeleri ard arda dizmekten ibarettir. Ve eğer bunu bilmezseniz en büyük hatayı burada yaparsınız. Kendinden emin konuşan bir tahmine gerçek muamelesi yaparsınız. Buraya kadar videoyu dinlediysen aklından şu düşünce geçmiş olabilir. Yapay zeka berbat bir şeymiş. Hiç kullanmasam daha iyi olabilir. Bütün bunlarla başa çıkamam gibi hissediyorum. Hayır. Yapay zeka inanılmaz güçlü bir araçtır. Ama bu güç doğru yönetilmezse seni fark ettirmeden yanlış yöne sürükleyebilir. Yapman gereken şey onu bir kenara atmak değil, doğru kullanmayı öğrenmektir. Bu video seni korkutmak için hazırlanmadı. Seni yanlış kullanımdan korumak için hazırlandı. Peki ne yapacaksın? Şunu net bir şekilde bil. Doğru sonuç her zaman doğru yönlendirme ile başlar. Doğru yönlendirme ise iyi yazılmış bir prompttan geçer. Bir cümle yazıp hadi hallet demek, yapay zekayı doğru kullanmamaktır. Yapay zeka özünde bir tahmin makinesidir. Bunu değiştiremezsin. Bu, yapay zekanın işleyişi gereğidir. Ama şunları değiştirebilirsin. Nasıl tahmin ettiğini, neye bakarak tahmin ettiğini, hangi çerçevede cevap ürettiğini, hangi araçları kullandığını.
İşte doğru prompt tam olarak burada devreye girer. Doğru promptla hata payını ciddi şekilde düşürürsün. Kontrolü yapay zekadan alıp tekrar eline alırsın. Rastgele cevaplar yerine kontrollü ve tutarlı sonuçlar alırsın. En iyi sonucu en yüksek olasılıkla üretmesini sağlarsın. Şimdi, buraya kadar umarım yapay zekanın temelde ne olduğunu daha net bir şekilde görmüşsündür. Ama şu anda şunu düşünüyor olabilirsin. Tamam, mantığı anladım ama ben bunların hepsini nasıl hatırlayacağım? Etkili ve güçlü prompt yazmayı bilmiyorum. Bu iş bana göre değilmiş gibi duruyor. İşte tam burada sana müjdem var. Etkili prompt yazmak özel bir yetenek değildir. Sadece bazı insanların bildiği gizli bir beceri hiç değildir. Gerçekten işe yarayan promptlar yazmak için elimizde Prompt Optimizer denilen araçlar, test edilmiş uygulanabilir teknikler, adım adım ilerleyen basit çerçeveler var. Yani her şeyi sıfırdan ezberlemen gerekmez. Her seferinde yeniden düşünmen gerekmez. İleriki videolarda sana şunları göstereceğim. Prompt optimize edicilerin nasıl çalıştığını, Wall Street kalitesinde promptun nasıl yazıldığını, gerçek yatırım senaryolarında nasıl kullanıldığını, hangi aracı ne zaman kullanman gerektiğini. Ve en önemlisi şunu unutma. Gözün korkmasın. Etkili prompt yazmak bir yetenek değildir. Bu, öğrenilebilir, tekrar edilebilir ve sistematik bir tekniktir. İleriki videolarımda işte tam olarak bunu birlikte yapmaya başlayacağız. Serinin devamında görüşmek üzere.